Kuantum sayılarına gelirsek, kuantum sayıları dedik ya, şu 3 tanesi yani baş kuantum, açısal momentum ve manyetik kuantum sayıları orbitali tanımlarken spin kuantum sayısı elektronu tanımlayacaktır. Şimdi baş kuantum sayısı ne demek? Baş kuantum sayısı Bohr'daki yörünge sayısının karşılığı aslında. Yörünge kavramının karşılığı burada baş kuantum sayısıdır. Yani orbitalin enerji seviyesini belirler. Bunu biz yine N harfiyle, küçük n harfiyle gösteriyoruz ve yine tam sayılarla ifade ediyoruz. Tam sayıyla ifade edebildiğimiz gibi yine yörüngede olduğu gibi K, L, M, N ile de ifade edebiliyoruz ama bu çok fazla kullanılmıyor kuantum modelde. Daha çok n eşittir 1, n eşittir 2, n eşittir 3 şeklinde baş kuantum sayısını kullanıyor olacağız. Ve çekirdeğe olan ortalama uzaklığın bir ifadesidir. Bu uzaklık ne kadar artarsa, bu sayı ne kadar artarsa orbitalin büyüklüğü ve potansiyel enerjisi de o yönlü artacaktır diyebiliriz. İkinci kuantum sayısına geldiğimizde ikinci kuantum sayısı, yan kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı, orbital kuantum sayısı. 4 tane isim var bak. Açısal momentum, en çok bunu duyacaksın. Yan kuantum, ikinci kuantum, orbital kuantum. Neden orbital kuantum deniliyor? Çünkü L harfi, yani bu kuantum sayısı orbitalin cinsini belirliyor. Cins. Hani az önce bahsettik ya, S orbitali var, P orbitali var, D orbitali. İşte bu orbitallerden hangisini ifade ediyorsak bu açısal momentumla ifade ediliyor. Peki açısal momentum nasıl değer alır dersek o da baş kuantum sayısına bağlı olarak değer alır ve değeri 0 ile n-1 arasındadır. N-1 dahildir yani. Yani baş kuantum sayısının 1 eksine kadar değer alır. Mesela baş kuantum sayısı eğer ki 1 ise L sadece 0 değerini alır. Baş kuantum sayım 2 ise L hem 0'ı hem 1'i alır. Baş kuantum sayısı 3 ise 0'ı, 1'i ve 2'yi alır. Bak 3'ü alamıyor, dikkat et. 1 eksine kadar. Ve burada <clears throat> küçük bir ezber yapmanı isteyeceğiz. 0 dediğimiz S orbitaline karşılık geliyor. 1 dediğimiz P orbitali, 2 D, 3 F orbitali. Bu isimler hani bir işte İngilizce sharp, principal, diffuse, fundamental kelimelerinin baş harfleri alınarak yapılmıştır. Çok da önemli değil. Sen sadece burada 4 tane orbital türü bileceksin. Hatta F orbital neredeyse hiç karşına çıkmayacak. Burada daha çok 3'ü S, P ve D orbitalleri karşına çıkacak. Lütfen burayı ezberle diyeyim ben sana. Çok da küçük bir şey. 0, L 0 çıkıyorsa bu S orbitaline götürür seni. Yani adı S'dir bunun. L1 olursa P orbitali, L2 olursa adı D orbitali olur. Açısal momentum kuantum sayıları baş kuantum sayılarının alt enerji seviyesine ayrıldığını gösterir. Dolayısıyla bunlar alt enerji seviyesini ifade eder. O yüzden de bunlara biz yan ya da ikincil kuantum sayısı diyoruz.
Bir temel enerji seviyesindeki alt enerji seviyesinin sayısı temel enerji seviyesinin sayısı kadardır. Bu ne demek? Yani mesela 3. enerji düzeyinde ise kaç tane alt enerji seviyem var? 3 tane. Biz ne diyorduk mesela? N eşittir 3 olursa hangi değeri alıyordum? L 0 olabilir. L1 olabilir. L2 olabilir. Bak kaç tane var? S, P ve D. 3 tür orbitalim var. İkinci enerji düzeyine geldiğimde 2 tane. 2S, 2P. Birinci enerji düzeyinde sadece bir tane. 1S orbitali var. Yani L0 orbitali. L0, L1, L0, L1, L2. Yani alt enerji düzeylerinin sayısı, orbitalin cins sayısı baş kuantum sayısıyla orantılıdır. İkinci öğrenme alanına geldiğimizde aşağıda baş ve açısal momentum kuantum sayıları verilen orbitallerin hangileri yoktur denilmiş. Şimdi baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısı aynı değeri alamaz. L değeri 1 eksini almak zorunda. Şimdi bunun L değeri 2. 2D orbitali var mıdır? Yoktur. Neden? Çünkü baş kuantum sayısı 2 iken L değeri 2 olamaz. D 2 ise, yani L 2 değerini alıyorsa D orbitali minimum 3'ten başlaması lazım değil mi? 3D, 4D, 5D, 6D olacak. Dolayısıyla bu olamaz. L1'dir bu P orbitali. L1 P demek. 5P olabilir mi? Olabilir. Bu L3'tür. Aynı şekilde F orbitali 4. enerjinden itibaren başlayabilir minimum. 4F, 5F, 6F diye gider. Dolayısıyla bu da olamaz. Şunun L değeri 2 idi. 4D orbitali var mıdır? Vardır. Dolayısıyla burada 2D ve 3F bulunamaz. Böyle bir orbital türü yoktur. Üçüncü soruya geldiğimizde baş ve açısal momentum kuantum sayısı verilen orbitallerin hangileri doğrudur denilmiş. Baş kuantum sayımız neyse şu öndeki sayı olacak. 3, 3, 4, 4, 5, 5. Her şey yerli yerinde. L'leri kontrol edelim. L0 dediğimiz S. L3 dediğimiz F. L2 dediğimiz ise D orbitaliydi. Bakıyorum 3S doğru. 4F doğru. 5D doğru. Hepsi yerli yerinde, hepsi doğru olarak belirlenmiştir. 2S, 2, 3P ve 4D orbitallerinin baş kuantum sayısı yan kuantum sayıları soruluyor. Şimdi bir defa baş kuantum sayıları şu sayılar, yani 2, 3 ve 4. S orbitalinde L0 demektir. P orbitalinde L1 demektir. D orbitalinde ise L2 değerini alacaktır. Manyetik kuantum sayısına gelecek olursak 3. kuantum sayımız, bu da L'ye göre değer alır. Yani eksi L ile artı L arasında değer alacak. Peki bu nedir? Bu orbitalin, hangi orbitalden bahsediyorsak uzaydaki yönelimlerini belirler. Aslında bir nevi nasıl söyleyelim, orbitalin hani alt enerji düzeyinde bulunan orbitalin de cinsi vardır. Şimdi mesela şeye bakarsak uzaydaki yönelim olarak Eksi L ile artı L arasında diyoruz ya. Mesela L 0 olursa eksi 0 artı 0 yok. O zaman burada ML değerimiz sadece hangi değeri alacak? 0. Ama L değerim 1 olursa ki bu hangi orbitalde? P orbitali. P orbitaline baktığımızda ML değeri eksi 1, 0 ve artı 1 değerini alır ki biz bunlara özel isimler veriyoruz. X, P, X orbitali, P, Y orbitali, P, Z orbitali diye. Birazdan da bunların detaylarını görüyor olacağız. Buna göre işte mesela L2 değerine gelirsek, yani D orbitaline gelirsek de ML değerimiz eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 değerini alır. Dolayısıyla burada da 5 tane P orbitali vardır. İşte D orbitali vardır. X kare, Y kare, Z kare, X, Y, X, Z, Y, Z şeklinde 5 tane D orbitalinden bahsediyor olacağız. Burada önemli olan şey manyetik kuantum sayısının yüzey yönelimi olduğunu bilmen, bunların eş enerjili orbital olduğunu bilmen ve bu eş enerjili orbitallerin de L değerine bağlı olarak değiştiğini bilmen gerekiyor. Burada çok ezber yapmana gerek yok. Bu bir sonuç ama öncüllerde karşına çıkarsa diye söylüyorum şu maddeyi. Burada da ML'nin alabileceği farklı değerlerin toplam sayısına bakarsak 2L artı 1 ile gösterilir. Mesela şu S orbitali L0 ya, 0 yazarsak kaç tanedir? Bir tane bak. Bir tane var. P orbitaline bak. Buraya L1 yazarsak 2 kere 1 2, 1 daha 3. Bak 3 tane. Eksi 1 0 artı 1. 3 tane. D orbitali de 5 tane. F orbitali ise 7 tane olacaktır. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 şeklinde gidecektir. Ve burada yine dediğimiz gibi burada eş enerji orbital sayısını belirler. İşte ML değeri 2L artı 1 ile veriliyor. Ve benim burada sana anlatmaya çalıştığım şey işte L3 mesela F orbitalidir. F orbitali de 7 tanedir diyebiliriz. Mesela burada P orbitali alınmış. P orbitaline bak, yönelimlerine artı 1, 0, eksi 1 şeklinde 3 tane yönelim var. Bu yönelimlerin de işte birazdan göreceğiz. Mesela şuna Px, şuna Py, şuna da Pz orbitali diyor olacağız. Bunlar eş enerji orbital sayısını verirler. Mesela L2 olursa 5 tane, L3 olursa yine 7 tane F orbitali vardır. Uzayda yönelimleri olacak bunların. Burada kuantum sayılarının bir özetine bakacak olursak orbitallere göre birinci enerji düzeyine baktığımızda L sadece 0 değerini alırken ML değeri de eksi 0 artı 0 olmayacağına göre sadece 0 değerini alır. Orbital türümüz ise 1S orbitaldir ve 1S orbitali bir tanedir. İkinci enerji düzeyine geldiğimizde 2S ya da 2P orbitalleri olabilir bunlar. S'de bir tane, P'de ise 3 tane eş enerji orbitalimiz var. Üçüncü enerji düzeyine geldiğimizde 3S'de bir tane, 3P'de 3 tane, 4P'de 4D, 3D'de ise 5 tane eş enerji orbitalimiz olacak. Benzer şekilde 4. enerji düzeyinde de S, P, D ve F orbitallerimiz olacak ve buna göre de F orbitalleri 7 tane, D orbitali 5 tane, P orbitali 3 tane, S orbitali yine bir tane eş enerjili orbital alacak. Spin kuantum sayısına göre birazdan göreceğiz. Bir orbitalde en çok 2 tane elektron bulunabilir ve buna göre de her bir orbitale ikişer elektron yazılırsa S orbitali maksimum 2 elektron, P orbitali maksimum her birine 2 tane elektron yazarsak 6 tane, D orbitali 5 tane olduğu için 5 kere 2 10 tane, F orbitali ise 14 tane elektron alabiliyor olacak.
Ki bunu spin kuantum sayısını anlatıyor oluyoruz. Spin kuantum sayısı ne demek? Spin kuantum sayısı elektronu tanımlayan bir kuantum sayısıdır. Şimdi orbitali tanımladık. Elektronların konum olasılığını belirledik. Mesela ne dedik? İşte 3. enerji düzeyinde P orbitalinde Px orbitalinin içinde bir elektrondan bahsedeceğim. İyi de bu elektronun dönme yönü nedir? Pauli ilkesine göre bir orbitalde 4 kuantum sayısı aynı olan 2 elektron bulunamaz. Dolayısıyla 3 orbital sayısı aynıysa, yani 3 tane kuantum sayısı aynıysa en azından bunların dönme yönleri farklı olmalıdır ki bunun için de spin kuantum sayısı üretilmiştir. MS sembolüyle gösteriyoruz ve elektron eğer saat yönünde dönüyorsa artı 1 bölü 2, saat yönü ters yönde dönüyorsa eksi 1 bölü 2 spine sahiptir deriz. Bu sayılar bir matematiksel sayı değildir. Birinin saat yönünde artı olanın saat yönünü ifade eder. Eksi olansa saat yönünün tersini ifade eder. Sadece bu kadar. Ha hocam neden artı 1 eksi 1 değil dersen orada da bir L değerini atladık hatırlıyorsan. Eksi 1 0 artı 1 alıyordum mesela P orbitali. Buradaki işte eksi 1 ve artı 1 ile karışmasın diye MS'ye artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 değerleri atanmıştır. Sadece bu böyle bir ifade. Yani bunu sayısal bir anlam yüklemek yersiz olur. Hatta bunu şöyle söyleriz. Mesela orbital şemasını çizdiğimizde artı 1 bölü 2 yukarı yönlü okla, eksi 1 bölü 2 aşağı yönlü okla gösterebiliriz. Veya şöyle bir orbital şeması çizilirse, yuvarlak çizilirse şurası artı 1 bölü 2 iken şurası eksi 1 bölü 2 şeklinde gösterilebilir. Orbital şemalarını bu şekilde gösteriyor olacağız. Veya şöyle yarım oklarla da gösterilir. Şu şekilde ki ben bunu tercih ediyorum daha çok. Çünkü yarım çentikli ok bir elektronu temsil ediyor. İki tane çentikli ok daha çok iki elektronu temsil ediyor ama bu da yanlış değil. Bu şekilde spin kuantum sayılarını gösteriyoruz ve yine söyleyelim. Spinleri birbirine zıt olan en fazla iki elektron bir orbitalde bulunabilir. O yüzden mesela S orbitali bir tane iken buna en fazla iki elektron sığar. P orbitali eş enerji 3 tanedir. Px, Py, Pz. Dolayısıyla bunların her birine birer elektronu şöyle yazdıktan sonra zıt spin olacak şekilde bir elektron daha yazarsak toplamda 6 tane elektron buraya sığar. 2 tane elektron S orbitaline yerleşebilir deriz. Buradaki son olarak özete bakarsak da orbital türü burada sayısı enerji seviyesiyle orantılıdır. Birinci enerji seviyesinde bir tane tür orbitalim var. İkinci enerji seviyesinde iki tane türüm var. Üçüncü enerji seviyesinde 3 tane, dördüncü enerji seviyesinde 4 tane türüm var. Maksimum orbital sayısını biz n kare ile buluyoruz. N kare dediğimiz şey 1'in karesi 1. 1 S orbitali, bir tane eş enerji orbitalimiz var. İkinci enerji düzeyinde ise 8, 4 tane olacak. Çünkü S'de bir tane, P'de ise 3 tane eş enerji orbitalim var. Toplam 4 orbital. S'de 1, P'de 3, D'ye geldiğimizde ise 5 tane eş enerji orbital varsa 5, 3 daha 8, 1 daha 9.
orbitalimiz oluyor. 4'e geldiğimizde ise 4'ün karesinden 16 tane orbitalimiz oluyor. Her birine 2 elektron yazabileceğim için maksimum elektron sayısını biz 2n kare ile hesaplarız. Birinci enerji düzeyinde 2, ikinci enerji düzeyinde 8, üçüncü enerji düzeyinde 18 tane elektron bulunabilir maksimum şekilde. Beşinci öğrenme alanına geldiğimizde ise burada eşleştirme yapmamız isteniyor. Orbitalin türünü ve şeklini açıklayan orbital kuantum sayısı dediğimiz şey L orbitalidir. Burası A ile eşlenir. Elektron dönme yönünü belirleyen spin dönmek demektir. Dolayısıyla spin kuantum sayısıdır. Orbitalin uzaydaki yönelimlerini gösteren burada manyetik kuantum sayısı olur. Orbitalin ait olduğu enerji düzeyini belirleyen ise baş kuantum sayısıdır. Dolayısıyla D, A, C, B şeklinde bir sıralama elde ederiz. Altıncı öğrenme alanına geldiğimizde ise kuantum sayılarıyla ilgili 3S orbitalinde orbitali ve bir elektron temsil eden kuantum sayılarını yazınız. Şimdi A şıkkında orbitalinde orbitali dediğimiz şey 3. enerji düzeyindeyim. O zaman burada N sayımız 3'tür. L sayımız S orbitali olduğu için L 0'dır. Burada ML değerimiz de bir tane, o da 0'dır. ML değerimiz 0. Ve bir tane elektronu bahsediyorsak eğer, temsil eden bir elektronu bahsediyorsak o zaman spin kuantum sayımız ya artı 1 bölü 2'dir veya eksi 1 bölü 2'dir. Bilemiyorum. Ya saat yönünde dönüyordur ya da saat yönünün tersine. B şıkkına geldiğimizde 2p orbitalinde manyetik alana dik orbitali ve saat yönünde dönen bir elektron temsil eden kuantum sayısını yazınız. Şimdi buraya geldiğimde 2p orbitalinde baş kuantum sayım 2. Yan kuantum sayımız L 1 olacak p orbitali olduğu için. Manyetik alana dik orbital. Yani burada mesela 2p orbitalinde ML değerimiz var ya bizim. Eksi 1, 0, artı 1 dediğimiz şey. Burada manyetik alanda şöyle, şöyle, şöyleydi değil mi? Artı 1, 0, eksi 1'di. İşte manyetik alanda dik olan orbitalimiz şu. Yani 0. ML 0 orbitalimiz. Ve saat yönünde dönen dediği için o zaman MS orbitalimiz de artı 1 bölü 2 olacaktır. İşte kuantum sayılarını bu şekilde ortaya çıkartıyoruz. C seçeneğine geldiğimizde 4D orbitalindeki orbitali ve saat yönünün tersine dönen elektronu temsil eden kuantum sayılarını yazın. Bir defa baş kuantum sayısı 4 olacak. Açısal momentumu L 2 olmalı D orbitali olduğu için. Ve ML değerine geldiğimizde ise burada bu orbitali ve saat yönünün tersine dönen elektron. ML değerim eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ya da artı 2'den herhangi birini alacağım. Bilmiyorum. Elektron nerede olacağını bilmiyorum. Eş enerjili olduğu için mesela eksi 2'de yer alabilir. Ve saat yönünün tersine dönüyorsa o zaman eksi 1 bölü 2 spin kuantum sayısına sahip olacaktır bu elektronumuz.
7. soruya geldiğimizde kuantum sayılarıyla atomdaki elektronlar temsil ediliyor. X ile gösterilenler için uygun değerler ne olabilir denilmiş. Şimdi baş kuantum sayım 2 iken ML değerim artı 1'e alıyorsa o zaman L değerim kesinlikle 1 olmak zorunda. Çünkü L 0 değerini alamaz. N eşittir 2 de 0 ya da 1 alabilirim ama 0 değerini alsaydım ML değerim artı 1 olamaz. Dolayısıyla buradaki A şıkkında kesinlikle değerimiz 1 olacak. B şıkkına geldiğimizde ise ikinci L2 ise bu D orbitaldir. D orbitali ise X artık ne olacak? 2'den büyük sayılar. Çünkü baş kuantum sayısı 2'den büyük olmak zorunda. O zaman buradaki X sayısı 3, 4, 5, 6 hangi değeri alır artık bilemem. 7, yani 7 tane periyodumuz var. Periyodik cetvelde 7'ye kadar değer alabilir. 4'e geldi. C'ye geldiğimizde ise 4. enerji düzeyinde L3 yani F orbitalindeyim. 4 F orbitalinde şuradaki değerimiz eksi 3 olabilir. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 ya da artı 3'ten herhangi biri yazılabilir. Herhangi biri. İstediğimizi yazabiliriz. Çünkü L3 olduğu için eksi 3 ile artı 3 arasında değer alacak ve 7 tane eş enerjili orbitalimiz var. Ve buradaki dikkat etsen spinlerle hiç ilgilenmedim bile çünkü o elektron tanımlıyor. Ama bizim için orbitali tanımlamak, orbitalde alınabilecek değerleri bulmak çok daha önemli. 8. öğrenme alanına geldiğimizde bir atomdaki temel enerji seviyesi, alt enerji seviyesi ve orbital kavramları göz önüne alındığında hangilerine uygun en çok kaç tane elektron vardır denilmiş. Şimdi 3. enerji düzeyine geldiğimde sadece 3. enerji diyorsa bana 2n kare formülüyle hesaplıyordum. O zaman 2 çarpı 3'ün karesi diyeceğim. Dolayısıyla burada en fazla 18 tane elektron bulunur diyeceğiz A şıkkında. B şıkkına geldiğimizde 4. enerji düzeyinde L2O ve ML değeri 0 olan, yani 4D'nin içinde bir tane de eş enerji orbitali seçmişim. O zaman bu orbitale en fazla 2 elektron yerleşebilir. Zıt spinli olacak şekilde. C'ye geldiğimde 4. enerji düzeyinde L1 diyor. L1 dediğimiz şey P orbitali. P orbitali 3 tane eş enerji orbitalimiz var. Eksi 1, 0, artı 1 diye. Her birine ikişer tane elektron yazarsak burada 6 tane elektron yazılabilir. D'ye geldiğimde ikinci enerji düzeyinde S orbitali ML'de 0, MS'si de artı 1 bölü 2 olsun. Yani bir tane yukarı yönlü olsun diyoruz. O zaman buraya bir elektron. Bak elektron tanımlıyor zaten. MS verildiyse bir tane elektron yazılabilir. E'ye geldiğimizde 3. enerji düzeyinde ML'si eksi 1 olan. Şimdi bak ML, L atlandı. Dikkat et. O zaman şöyle bir şey yapalım. 3. enerji düzeyindeysek biz L değerimiz 0, L değerimiz 1, L değerimiz 2 değerini alabilir. Ama ML eksi 1 dediğine göre L 0 olma şansı yok. L1 olabilir, L2 olabilir. Çünkü bunların içinde eksi 1 var. O zaman buraya ben 2 elektron, buraya da ben 2 elektron yazarsam dolayısıyla burada toplam kaç elektron yazabilirim? Toplamda 4 tane elektronu yazabiliriz.
F'ye geldiğimizde 3. enerji düzeyinde MS'si eksi 1 bölü 2 olan, yani 3. enerji düzeyinde hangi orbitallerim var? L0, L1 ve L2, yani 3S, 3P ve 3D orbitallerim var. Ve bunları yazılabilecek sadece aşağı yönlü, yani sadece saat yönü tersine dönen elektronları soruyor. Ben her bir orbitale en fazla 2 elektron yazıyordum. Bunun biri yukarı yönlü, biri aşağı yönlüyse o zaman aşağı yönlü birer tane yazabilirim. Dolayısıyla buna bir tane yazabilirim. P orbitali 3 tane eş enerji olduğu için 3 tane yazarım. D orbitali 5 tane olduğu için 5 tane yazarım. O zaman buranın toplamı da 9 yapar. O halde buraya 9 tane elektron yerleştirebiliriz. G seçeneğine geldiğimizde 4. enerji düzeyinde ML artı 1 olacak ve MS artı 1 bölü 2 olacak. Yani 4. enerji düzeyinde ise L0, L1, L2 ya da L3 değerini alır ama ML artı 1 olduğu için L0 olamaz. Çünkü S orbitalinde artı 1 yok ama diğerlerinin hepsinde artı 1 var. Dolayısıyla bu artı 1'in içine yani birer tane orbitali tanımlıyorum. Bu birer tane orbitale yukarı yönlü birer tane elektron yazılabilirse o zaman toplamda burada 3 tane elektron yazılabilir diyeceğiz. 9. öğrenme alanına geldiğimizde bir atomun 4. enerji düzeyinde açısal momentum kuantum sayısı 2 olan, yani L2 ise bu D orbitalini kastediyor. 4. enerji düzeyinde 4D orbitali olan en çok kaç elektron bulunabilir? 4. enerji düzeyinde D orbitali 5 tane enerji orbitali içeriyor. Her birine ikişer tane elektron yerleşirse ki D orbitali en fazla 10 tane elektron alabilir. Şimdi geldi sıra orbital türlerinde. Hani dedik ya S orbitali küreseldir falan. Şimdi onları işleyeceğiz. Çok fazla bir şey yok. Burada 118 tane elementimiz var periyodik tabloda bilinen yapaylarla birlikte. O yüzden bize 4 çeşit orbital yetiyor. Bunların elektronlarını doldurmak için. S, P, D ve F orbitalleri. Neden G, H falan diye başka orbitalim yok? O kadar elementim yok çünkü. Onu söyleyelim en baştan. Şimdi S orbitaline bakarsak bir defa küresel yapıdadır. Küresel yapıda olduğu için yani bir küre yapımındadır ve küresel simetri özelliği gösterir S orbitali. İleride göreceğiz küresel simetri yapısının ne olduğunu. Kararlı bir yapıdadır ve bütün enerji düzeyleri S orbitaliyle başlar. Çünkü tüm enerji düzeylerinde bulunur. 1S, 2S, 3S, yani çünkü S değeri S orbitalinin L değeri 0 olduğu için o zaman birinci enerji düzeyi de bulunan tek orbital türde zaten bu. Dolayısıyla birinci enerji düzeyinden itibaren tüm enerji düzeylerinde vardır. Ve bu baş kuantum sayısı arttıkça da hacmi artar, kürenin hacmi. 1S çok küçükken 2S daha büyük, 3S daha da büyük bir hacme sahiptir. Bu şekilde bir artan hacimlerle gösterilir. Küresel olduğu için de başka da bir şekli yoktur. Ve maksimum 2 elektron alabilir. P orbitaline gelirsek ikinci enerji düzeyinden itibaren başlar. Çünkü L eşittir 1 değeri olduğu için baş kuantum sayısı minimum 2 değerini alır. Yani birinci enerji düzeyinde bulunmaz ama 2'den itibaren 2P, 3P, 4P, 5P diye bulunabilir. Loblar şeklinde uzanır. 3 boyutlu uzayı düşün. X ekseni, Y ekseni ve Z ekseni, sana doğru olan Z ekseni 3 boyutlu uzayda her bir eksende loblar şeklinde, iki lob şeklinde uzanır. X orbitali, Px orbitali, Y ekseninde PY orbitali, Z ekseninde sana doğru olansa PZ orbitali. Sana doğru ve arkaya doğru olan PZ orbitali. Her bir orbitalde yani Px, Py ve Pz ikişer elektron bulunacağı için toplamda 6 tane elektron alabilir. Burada bu lobların birleştiği yere şuraya ekstradan bilgi vereyim sana, düğüm noktası denir. Düğüm noktası elektron bulunma olasılığı sıfır olduğu bölgedir. Yani elektronu burada arama diyor Schrödinger. Nerelerde? İşte şuralarda bir yerde bir elektron, şuralarda bir yerde bir elektron var ve bunlar zıt spinli olacak. O şekilde her birinde de ikişer tane elektron yer alıyor. Burada orbital şemalarına bakarsak az önce sana derste anlatırken söylemiştim onu, işte yuvarlak çizip içine ok çizilebilir, çarpı yapılabilir veya böyle bir çizgi çekilip üzerine oklar çizilebilir ya da bir kare yapılıp şöyle üzerine oklar çizilebilir. Bunların hepsi orbital şemasıdır. Hangisini kullanırsan kullan, fark etmiyor. Önemli olan ifade ediş şekli. Ve en çok 6 elektron bulunabileceği için eş enerji orbitallerde spinler aynı olacak şekilde ya yarı dolu hale gelirler. İşte yarı dolu hali bu şekilde gösterilir veya tamamen doldurulur. Çift yönlü oklarla gösterilir. Ve burada tüm orbitaller özdeştir. Şekil, büyüklük bakımından hepsi özdeştir. Eş enerjilidir çünkü burada herhangi bir elektron, mesela bir tane elektronumuz var diyelim ki, şu orbitallerden herhangi birine yerleşebilir. Birinden diğerine çok kolaylıkla geçebilir. Hiçbir şekilde bir aralarında fark bulunmaz. D orbitaline gelecek olursak da, pardon, şurada bir öğrenme alanımız varmış. Öğrenme alanına bakalım. 10. öğrenme alanı P orbitali ile ilgili verilen. Sadece ikinci enerji düzeyinde yer alır fikri hatalı. Sadece yanlış. İkinci enerji düzeyinden itibaren tüm enerji düzeylerinde bulunur. Bu yanlış. En fazla 6 elektron alabilir. Doğru, çünkü 3 tane eş enerji orbitalimiz var. Px, Py, Pz. Açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri 1 ile temsil edilir. 2 değildir. 2 olan D orbitali olur. Aynı enerji düzeyinde MSS eksi 1 bölü 2 olan yani aşağı yönlü olan 3 tane elektron bulunabilir. 6 tane değil. Hangileri doğru? Cevabımız yalnız 2 olmuş olur. Şimdi gelelim D orbitaline. D orbitali L2 değerine sahip olduğu için 3. enerji düzeyinden itibaren başlayacak. 3D, 4D, 5D ondan sonraki enerji düzeylerinde bulunabilir. Ve burada da ML değerimiz eksi 2 ile artı 2 arasında değer aldığı için 5 tane eş enerji orbitalimiz vardır. Yarı dolu hali ya da tam dolu halinin orbital şeması bu şekilde gösterilebilir. Şekilleri biraz karışıktır ama 4 tane lob görürsen buna sen D orbitali diyebilirsin. Peki nedir bu orbitaller? Bir defa iki tanesi eksenlerde uzanır. Yani X ve Y ekseninde uzananlar X kare Y kare orbitali. Yani burada X kare eksi şöyle X kare eksi Y kare diye görürsün. Bu bir matematiksel işlem değil. X kare X'te 2 lob, Y'de 2 lob bulunur şeklinde ifade edilir. Dolayısıyla X kare Y kare, bir de Z kare vardır. Z karenin PZ'den farkı nedir dersek bak PZ'yi şöyle açayım. PZ orbitali nerede? Bak PY orbitali gibi düşün şunu. Dik ya, eksene dik ama etrafında bak bunun halka falan yok. Ama DZ orbitaline gelirsen Z ekseninde etrafında bir halka vardır. Bu halkadan bunu ayırt edebilirsin. Halka varsa buna D orbitali diyeceksin. İşte iki tane lob görürsek bunlar D orbitalidir. Mesela X, Y orbitali dediğimiz şey X ile Y ekseninin açıortaylar doğrultusundadır. Mesela bak X kare X'in üzerinde, Y kare Y'nin üzerinde ya. X, Y orbitaline bak, X ile Y'nin açıortaylarında uzanıyor. X ile Z'ye bak, X ile Z'nin açıortaylarında uzanıyor. Y, Z'ye bak, Y ile Z'nin açıortaylarında uzanıyor. Bunlar açıortay doğrultusunda uzanır. İsimleri de böyledir. X kare, Y kare, Z kare, X, Y, X, Z, Y, Z. Bu şekilde açıortaylar doğrultusunda uzanan 4 tane lob görürüz. P orbitallerine gelecek olursak dördüncü enerji düzeyinden itibaren başlayacak. Çünkü L değerimiz 3'tür. 4F, 5F, 6F orbitallerimiz olacak. Eksi 3 ile artı 3 arasında olduğu için 7 çeşittir. Bu çok fazla karşımıza çıkmayacak. Şekillerini görürsen zaten çok daha karışıktır. Bunun farklarından biri nedir? İşte 6 tane lob görüyoruz burada da gördüğün gibi. 6 tane şey görüyoruz şekil. Ya da işte şu hani D, Z kare vardı ya, yani bir tane halka vardı. Bunda iki tane halka görüyoruz mesela. Böyle bir farkı var ama dediğim gibi bu şekillerden sorumlu değilsin. Müfredatında olmayan bir şey bu. Sadece hani burada şeklini merak edenler için konulmuş bir görsel. Çok da önemli. Burada S ve P orbitalini bilmek önemli. D orbitali bile karşına çok fazla çıkmaz. Çıkarsa da zaten yapılmayacak türden sorular değil açıkçası. D orbitalini bilmek soruyu çözmek için yeterli olacaktır. P orbitalleri de bu şekilde 7 tane bulunur. 11. öğrenme alanına geldiğimizde ise ifadelerde boşlukları uygun şekilde dolduracağız. 5P orbitali için L değeri L değeri diyorsa P orbitalinde L1 olacaktır. 3S orbitalinin baş kuantum sayısı N3 olur. Çünkü 3 ile başlıyor. 4P orbitali en çok. Şimdi P orbitali diyor ya, P orbitali 3 tane enerji orbitaldir. P en fazla 6 tane elektron içerir. 3D orbitalinin kaç tane ML değeri olur? 5 tane. Neden? Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 olmak üzere 5 farklı ML değeri vardır. Bu öğrenme alanında bu şekilde bitirmiş oluruz. Evet, şimdi sırada kavrama testimiz var. Bu öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayalım. Kavrama ve pekiştirme testleri tekrar görüşmek üzere.